Bugün bir Eylül iki bin yirmi beş, üçüncü adliye dönemin başladığı gün. Bizler Adalet Peşinde Aileleri platformu olarak yargının kapısındayız bu yılda. altı Şubat'ta kaybettiğimiz sevdiklerimiz için adalet arıyoruz ve iki buçuk yıldır maalesef bu adalet gelmedi. Bugün göreve başlayan savcı hakimlerden tek isteğimiz altı Şubat deprem davalarına ilişkin verecekleri kararda adil ve vicdanlı olmalarıdır. altı Şubat deprem davalarının bilinçli taksirle değil, olası kastla yargılanmaları, yargılamalarını istiyoruz. Çünkü dün ölen bizler ve bizlerin sevdikleriydi. Yarın da sizlerin sevdikleri ölebilir. Adaletin terazisi bugün şaşarsa yarın sizin de sevdikleriniz herhangi bir doğal afette vefat edebilir. Şubat'ta sevdiklerimizi doğal afette değil, ihmaller sonucunda kaybettik. Müteahhitlerin, sorumlu müteahhitlerin, yapı denetimin, onu denetleyen kamu görevlilerinin, bakanlığın, bu sorumluluk zincirinde olan herkesin yargılanmasını istiyoruz. Çünkü yargıda verilecek karar yarın olacak depremleri de kayıpları da etkileyecektir. Adaleti deprem konusunda, deprem davaları konusunda yeniden inşa etmek zorundayız. Çünkü bu ülkede ihmaller devam ediyor. İhmalleri önlediğimizde, bu cezasızlık son bulduğunda, adalet yerini bulduğunda biz sevdiklerimizi bir daha kaybetmeyeceğiz. Biz sadece kendi sevdiklerimiz için değil, gelecek neslin benzer şekilde katledilmesini istemiyoruz. Bu yüzden bu mücadeleye herkesi davet ediyoruz. Adalet hepimiz için.